Hüda PAR olarak bu hafta şehrin kangrenleşen sorunlarından birini daha konuşacağız. Şehir içi ulaşım sorunu. Bizim derdimiz üzüm yemek. Bizim bağcı ve bağcılarla hiçbir zaman işimiz olmamıştı. Sorunu konuşacağız, sorundan sonra çözümü sunacağız hep beraber.
Yedi buçukta biz buraya geliyoruz. sekiz yirmi sekiz buçuğa kadar otobüs bekliyoruz.
Orada on bin kişilik bir nüfus var. yedi sekiz tane otobüs çalışıyor. Yani vicdan diyelim.
Her gün saat altı, altıyı yirmi gibi geliyoruz. Saat yedi kırk, yedi elli geçe biniyoruz.
Ben derslere geç kalıyorum. Yani sınıfta kaldım. Boş boşuna benim bir senem gitti.
Yaklaşık yarım saattir burada bekliyorum. Ben işe geç kaldım.
Araçların e, geç gelmesini ile ilgili çok sıkıntı çekiyoruz. Vatandaş şu anda ayakta yolculuk yapıyor.
Büyükşehir'in ulaşımında sıkıntı var, özellikle elli yedide. Ee, tek hat, tek otobüs, küçük araç veriyorlar ve geç geliyor. Ekstradan bir hat koysunlar. Bir bayan olarak geç saate bindiğimde oralar çok tenha, sıkıntı oluyor bayağı.
Sabahın yoğun saatlerinde ya da akşam trafiğinde gerçekten şehir içi ulaşım tamamen felç oluyor. Bir öğrenci kardeşimiz anlatıyor. Osman Bey kampüsüne gidiyor ve üç yıldır diyor ki ben otobüste ayakta gidip ayakta geliyorum. Biz Hüda PAR olarak iki türlü çözüm sunuyoruz. Bir tanesi geçici çözüm, ikincisi köklü çözüm. Geçici çözüm şu, yoğunluğun olduğu saatlerde Büyükşehir Belediyesi ek sefer başlatmalı. Gelin köklü çözümü konuşalım. Şanlıurfa'da raylı sistemi hayata geçirelim. Yani Şanlıurfa'da metrodan bahsediyorum, tramvaydan bahsediyorum. Şanlıurfa'nın nüfusunun ilerleyen yıllarda dört milyona beş milyona dayandığını düşünün. Bu haliyle bu trafik kaldırmaz, imkansız. Aslında raylı sistem Şanlıurfa'da yirmi yıl önce yapılmalıydı. Gelin bugün hayata geçirelim. Ve biz Hüda PAR olarak Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ni devraldığımız gün hayata geçireceğimiz projelerden bir tanesi de raylı sistem projesi olacak. Bunun için çalışma başlatacağız. Şimdi proje nasıl olacak? İki ana hattan oluşacak. Raylı sistemin birinci hattı organize sanayi bölgesinden başlayıp Abide'ye, Abide'den de Osman Bey kampüsüne kadar gelecek olan hat. Ve raylı sistem projesinin ikinci hattı ise Karaköprü otoban çıkışından başlayıp Abide'ye, Abide'den de Eyyübiye Devlet Hastanesi'ne ve oradan da şu an bulunduğumuz bölgenin biraz daha ilerisinde eski havaalanı var. Eski havaalanına kadar gelmeli. Gelin Şanlıurfa'nın geleceğini kurtaralım ve gelecek için yüz yıllık proje olan raylı sistemi bugünden hayata geçirelim.